Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Ya Rabbi şükür. Shahista,
Evet anne.
Kiran'la Farah'ı uyandırdın mı?
Evet anne. Uyandırdım ama onlar tekrar yattı.
Namazı her gün geciktirmeyi adet edindiler. Sen gel namazını kıl, ben onları uyandırırım. Kiran, Farah, hadi kalkın, namaz vakti. Kiran, Farah, bu iki kız, onları zorlamazsam asla uyanmayacaklar. Siz uyanabilin diye perdeyi açtım. Uyanmak yerine çarşafın içine yayılıyorsun Kiran. Namazı kaçıracaksın, uyan hadi.
Anne. Her gün bizi çok erken uyandırıyorsun.
Çabuk kalk, yoksa sabah namazını kaçıracaksın. Para, para, para. Bu küçüğü çok daha büyük dert. Kalk hadi, kalk hadi.
Ne oldu anne?
Canım kalk, yoksa namazı kaçıracaksın. Çabuk ikiniz de çıkın. Abdestinizi alın, namazınızı kılın. Hadi çabuk olun. Hadi.
Sabahki gürültüye bak, her sabah bunu yapıyor.
40 rupi.
40 rupi.
50 rupi.
50 rupi.
80 rupi.
80 rupi.
70 rupi.
70 rupi.
100 rupi.
Bu kadar verecek misin?
Vereceğim, vereceğim.
Böyle olmaz ama. Sattar Sait yasakladı. 90 rupi. 90 verildi. 90 rupi.
Kabir, raporun durumu nedir? Biliyorsun bugün yayınlamamız gerekiyor.
Efendim lütfen merak etmeyin. Kabir'in işini asla geciktirmediğini çok iyi bilirsiniz. Endişelenmeyin. Rapor hazır ve bugün yayınlanacaktır.
Güzel. Kütüphaneye teslim ettiğinden emin ol.
Tamam.
Sahib Ali, ne oldu sana? Malları alamadın mı?
Hayır, hayır. Sattar Sait'in adamı malları almama izin vermedi. Geçmişteki isyanlardan dolayı işler iyi gitmiyordu. Bu yüzden Sattar Sati'ye yüklü, yüklü miktarda borcum var.
Bana sorarsan Sattar'a kendin gidip ona yalvar derim. Onu ikna etmen gerekiyor. O iyi bir insan. Sana biraz mal verecektir.
Evet, sanırım haklısın. Kimseye güvenemezsin ama onunla konuşmaya çalışacağım. Söylesene, dükkan komşum Anvar Kuraş'ı gördün mü?
Evet, onu bu sabah gördüm. Nazir'in deposuna gidiyordu.
Nazir'in mi?
Evet, Nazir'in orada çay içiyordu.
Senin neyin var Farah? Yavaş ye, yemek kaçmıyor.
Yemek kaçmıyor ama zaman geçiyor. Gidip otobüs durağında da bekleyeceğim. Eğer erkenden gitmezsem otobüsü kaçırıyorum.
Sabahın köründen beri sizi uyandırmaya devam ediyorum ama asla zamanında kalkmıyorsunuz.
Kiran çay burada.
Baksanıza hanım köylü sabah hürmetlerini sunmaya geldi.
Para. Çabuk kalkıp kapıyı aç hadi. Kaşif olmalı.
Hoş geldin enişte. İçeri gelsene. <laughs> Lütfen içeri gel hadi. Hadi ama lütfen içeri gel. Hoş geldin evimize.
Merhaba, nasılsın teyze?
Merhaba oğlum. Annen nasıl?
İyi, iyi. Gayet, gayet iyi. O da gelecek.
Başımızın üstünde yeri var. Neden oturmuyorsun?
Siz hala gitmediniz mi?
Tam çıkıyorduk ama sonra birden sen geldin. Neyse anne, ben artık gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam canım, Allah'a emanet ol.
Sahib Ali, fuar ödeyecek paran var mı?
Merak etme, hakkını alacaksın, endişelenme.
Emin ol ki ödemeyi tek seferde alırım. Benimle sakın taksit işlerini konuşma.
Aa, ben taksit yapmam abi. Merak etme, hemen veririm.
Tamam o zaman.
Tamam, soğan kaldı.
Görüşürüz. Çabuk getir, çabuk.
Pekala, ben çıkayım. Ofis için hazırlanmam gerekiyor. Siz oturup konuşun.
Nereye gidiyorsun?
Sen otur hadi.
Hadi söyle, nereye?
Bir şey olmaz, otur.
Nasılsın Shahista?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben iyiyim. Biliyor musun, annem sizi ziyaret edecek. Tarihimizi belirlemek istiyor. Utandığında çok güzel görünüyorsun.
Neden oturup kahvaltı yapmıyorsun?
Aa, hayır, böyle iyi. Fabrikaya çok geç kalıyorum. Sabahları buraya neden geldiğimi biliyor musun? Her sabah işe gitmeden önce seni görmek istiyorum.
Aa, ben gideyim artık. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Sizi rahatsız mı ettim? Neyse sorun değil. Evlenmek üzeresiniz. Shahista, teyzenin durumu kabul ettiğini düşünüyorum. Ne dersin?
Belki de bu doğrudur.
Belki değil. Öyle, görmedin mi? Kaşif abi gerçekten çok mutluydu.
Kiran, bu doğru olsa bile babamız tüm düzenlemeleri nasıl yapacak?
Senin sorunun çok fazla strese girmen. Her şey çok güzel olacak, merak etme. Tamam mı? Şimdi ofise gitmek için hazırlanacağım. Patronumla konuşacağım. Belki o bize birkaç iyi haber verir.
Asla umudunu kaybetme. Sana söylüyorum. Bir gün her şey yoluna girecek.
Allah'ın izniyle. Bizi hayatta tutan bu. Bir gün zorluklar ortadan kalkacak ve biz mutlu günler göreceğiz, inanıyorum.
İnşallah. Gidip ofis için hazırlan artık.
Gidelim.
Hadi hadi çabuk çabuk paramı çıkar. Hadi bakayım.
Sattar abi işler pek iyi değil. 3-4 gün ver ki sana tüm borcumu getireyim.
Dur bakalım. Bir iki gün bahanesi üretmeyi bırak artık. Derhal bana ait olan 50.000 rupiyi çıkar. Yoksa...
Yemin ederim Sattar abi, bütün arkadaşlarımdan borç istedim. Ancak bugünlerde herkes zorlanıyor. Ama merak etme. Bana bir hafta veya 10 gün ver. Evine kendim gelip tüm paranı geri ödeyeceğim.
Ve bu senin için daha iyi olacak. Çünkü eğer ben senin evine gelirsem, o zaman sanırım ne demek istediğimi anlamışsındır. Parayı bir hafta içinde ayarla. Aksi takdirde biliyorsun değil mi? Beni duydun, değil mi? Hadi gidelim.
Söyleyin avukat.
Efendim, kabul etmiyor.
Ne? Bunun Sait Nisar Pirzade'nin emri olduğunu bildiği halde reddetti, öyle mi?
Çok sadık bir subaydır efendim.
Peki onun sadakatini neden satın almıyorsun? Birinin sadakatini satın almak ne kadar sürer ki? Ona ne isterse hemen verin. Ve yine de bunu kabul etmezse ne yapmamız gerektiğini siz daha iyi bilirsiniz.
Evet efendim, onu deneyeceğim.
Evet müdür. Ne kadar kar görünüyor?
Efendim, kar beklediğimizden fazla.
Peki ne gibi limitler koydun?
Efendim, pazarın %25'ini yakalayabileceğimizi düşünüyorum.
Saçma! Bu senin hatan. Bu yüzden başarılı olamıyorsun. Bu yüzden karşımda başın eğik.
Üzgünüm.
Acente komisyonunu ikiye katlamanı istiyorum. %25'te kalmak istemiyorum. %100 istiyorum. %100. Bunun için ne gerekiyorsa yap. Beni anlıyor musun? Git şimdi. Bana muhasebeciyi gönder.
Sahib Ali baksana. Hadi gel çay içelim biraz. Gel buraya.
Evet, geliyorum.
Ne oldu? Sattar'ın parasını ödeyemedin mi daha?
Abi nasıl ödeyeyim ki? Bir yudum zehir alacak kadar bile param yok.
Evet dostum haklısın. Bugünlerde işler hiç iyi değil ve enflasyon oldukça yüksek.
Birkaç gündür dükkan boştu bugün. Kimse mal almama izin vermedi. Malımı bana sen verdin. Sattar'ın söylediklerini duyduğumda kendimi öldürmek için asmak istedim.
Aklını mı kaçırdın sen? Ailenin başını belaya mı sokmak istiyorsun söyle bakalım. Sen de çok iyi biliyorsun ki bugünlerde mezarını kazdırmak için 10.000 rupi ödemen gerekiyor. Senin bu kadar paran var mı?
Bu kadar param olsa Sattar'ın yüzüne neden atmayayım o parayı?
İşte şimdi niyeti değişti. Şakura ile konuşurlarken duydum. Sahib Ali'nin kızlarının çok güzel olduğunu söylüyordu.
Ne yapayım, nasıl yapayım bilmiyorum.
Sahib Ali dostum ne yaparsan yap, adamın parasını mutlaka geri verdiğine emin ol. Tamam mı? Şapkalı adamın gözleri av arayan kurdun gözleri gibi. Dostum Sahib Ali, Allah'a dua etkisini bu dertten kurtarsın. Senin için ben de dua edeceğim.
Selam teyze.
Annen nerede?
Aa, Babi sen mi geldin? Lütfen otur şöyle, hadi gel otur.
Buraya oturmaya gelmedim. Bu nişanın benim tarafımdan bozulduğunu söylemeye geldim.